Çatal, mutfak kültürünün vazgeçilmez bir parçası olan ve yemeklerin daha kolay ve rahat bir şekilde tüketilmesini sağlayan önemli bir araçtır. Tarihi, aslında çok eski dönemlere dayanır ve farklı bölgelerde farklı amaçlarla kullanılmıştır. Çatal, milattan önceki dönemlerde Orta Doğu ve Asya'da ilk kez görülmüştür. Antik çağlarda Pers ve Yunan kültürlerinde kullanıldığı bilinmektedir. İlk çatallar, daha çok meyve ve tatlıların küçük parçalarını yemek için kullanılan iki dişli, küçük ve basit aletlerdi. Ancak, Orta Çağ döneminde Avrupa'da çatal kullanımı oldukça nadirdi ve çoğunlukla zengin sofralarında görülmekteydi. Orta Çağ'da çatalın Hristiyan toplumlarında pek yaygın olmamasının bir nedeni, yemeğin ellerle yenmesinin daha doğal ve geleneksel kabul edilmesiydi. birinci yüzyılda İtalya'da ortaya çıkan gelişmiş bir çatal türü, yiyecekleri daha rahat bir şekilde kesip yiyebilmeyi sağladığı için hızla popülerlik kazandı. Bu yeni çatal türü, üst kısmında iki veya üç diş bulunduran, ahşap saplı ve metal uçlu bir aletti. Bu çatal türü, zamanla Avrupa'ya yayıldı, o dönemde sadece soylu kesim tarafından kullanılıyordu. İkinci yüzyılda ise çatal kullanımı daha yaygın hale geldi ve Avrupa'nın birçok bölgesindeki sofralarda yerini almaya başladı. Fransız Kralı Louis çatal kullanımını destekledi ve bu sayede çatal daha yaygın bir mutfak aracı haline geldi. Günümüzde ise çatalları farklı malzemelerden paslanmaz çelik olarak üretilir ve çeşitli tasarımlara sahiptir. Yemek kültürünün ayrılmaz bir parçası olan çatal, insanların daha rahat, hijyenik ve uygun bir şekilde yemek yemelerini sağlamak için kullanılmaya devam etmektedir. Bunun gibi videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.